İşverenler tarafından şirket kuruluşu aşamasında çalıştırılacak sigortalı sayısı ile bu sigortalıların işe başlama tarihlerinin ticaret sicili memurluklarına bildirilmesi halinde işverenin ayrıca kuruma iş yeri bildirgesi verme yükümlülüğü bulunmamaktadır. Ticaret sicil memurlukları ise kendilerine yapılan iş yeri bildirimlerini en geç on gün içinde kuruma bildirmek zorundadır. Ticaret sicil memurluklarınca ilgili üniteye gönderilecek bu bildirime dayanarak iş yeri ünitece tescil edilir. Türk Ticaret Kanunu hükümlerine tabi şirketlerin türlerinin değişmesi, birleşmesi veya diğer bir şirkete katılması durumunda bu hususların ticaret siciline tesciline ilişkin ilan tarihini, adi şirketlerde şirkete yeni ortak alınması durumunda ise en geç yeni ortağın alındığı tarihi takip eden on gün içinde iş yeri bildirgesiyle kuruma bildirilmek zorundadır.